Biz işletmelerin 7/24 çalışan dijital asistanı olmak üzere yola çıktık.
Necati selam.
Merhabalar.
Bugün egirişim Ofis'tesin. Senin hikayeni dinleyeceğiz. Beeasist'in kurucususun.
Evet.
Ama girişimine geçmeden önce bir seni tanıyalım mı?
Beeasist'in iki kurucusundan biriyim. Ben Boğaziçi Üniversitesi'nde matematik ve tarih okudum. Arkasından o günkü heyecanla beraber yabancı bir firmada iş hayatına başlamam gerektiğini düşünüyordum. Ben okuldan mezun olduktan sonra çok uzun yıllar yurt içinde ve yurt dışında moda perakendesi alanında çalıştım. En son pozisyonlarımdan birinde genel müdür olarak hizmet vermiştim. Doğu Avrupa'da, Asya ve MENA bölgesinde 32 farklı ülkenin satışından, pazarlamasından, finansından, insan kaynaklarından, satın alımından sorumlu genel müdürlük pozisyonunda bulundum. 3000 üzerinde büyüklüğünde bir ekibi yönetme fırsatım oldu. 250 milyon dolarlık büyük bir ciroyu yönetme fırsatım oldu. 7 yıl önce ilk işimi kurdum. Bu da yine bir sağlık ve perakende sektöründe gerçekleşti. Bugün itibariyle bu firmam kendi sektöründe ismi, markası çok tanınan, çok keyifli ve çok keyifli bir şekilde büyüyen önemli markalardan biri. Ve halihazırda kurmuş olduğum bu ilk işim de beni bugün Beeasist'e taşıdı.
Bu girişime giden süreç nasıl başladı? Senin için o fikrin ilk kıvılcımı nasıl atıldı?
İlk kurmuş olduğum işimi yönetirken bu tam anlamıyla küçük ve orta boy bir işletme, sağlık perakendesi alanında çalışıyor. Günlük operasyonel faaliyetlerimi yönetmek için bir yazılım arama ihtiyacım oldu. Nedir bunlar günlük ihtiyaçlarım? Randevularımı dijital ortama taşımak istiyorum. Müşteri kayıtlarımı dijital ortamda tutmak istiyorum. Fişimi, faturamı, online tahsilatlarımı dijital ortamda gerçekleştirmek istiyorum. Personelimi, performansını takip etmek istiyorum. Tüm bu datamla beraber bir kampanya ve promosyon düzenlemek istiyorum. Bunları yapmak mümkün müydü? Tabii ki mümkündü ama sürekli farklı entegrasyonlar, farklı platformlar üzerinde gidip geldiğimi, zamanımı yeterince kullanmadığımı gördüm. Bunun üzerine bir yazılım arama ihtiyacım oldu. Ya dedim birileri bunu muhakkak düşünmüştür, bir yerlerde geliştirmişlerdir. Hem yurt içinde hem de yurt dışında arayışlarımı sürdürdükten sonra baktım ki evet çözümler var ama sektörlere özel değil. Tam anlamıyla bana uymuyor. O zaman Beeasist'in iş fikri ortaya çıktı. Bunu dedim benim yapmam lazım. Şimdi bence bu iş bir defa probleme aşık olmakla başlıyor. Yani bu probleme inanmakla başlıyor. Arkasından mevcut tecrübemle beraber dedim ki bu problem bana özel mi? Acaba dışarıda bunun çözümü nasıl bulunmuş? Hemen gittim 8 farklı sektörde 25'in üzerinde firmayla bir soru seti hazırladım. Gittim tek tek ziyaret ettim. Bu problemi onlarda da olduğunu teyit ettim. Arkasından freelance bir product manager ile beraber anlaştım. Ya dedim benim bu işi sektörün özelliklerine göre çözmem lazım. Derdimi anlattım. Bak dedim ben bu problemi görüyorum.
Benden bağımsız, sen de git bakalım sen de bu problemi görüyor musun? Birkaç hafta sonrasında geri geldiğinde problemin teyit edildiğini gördüm. Dedim ki burada harika bir fırsat var. Ben yalnızca kendi problemi çözmeyeceğim burada. Yurt içinde ve yurt dışında muazzam bir problemi çözmek için bu fırsat önümüzde ve şimdi harekete geçme zamanı. Evet, hepimiz bir problemi bir yerlerde görüyoruz. Ama bir sonraki aşamaya geçmek, bir sonraki aşamaya geçmek ve bir sonraki aşamaya geçme konusunda bazen çok istekli davranmıyoruz.
Şimdi benim de böyle bazı randevu aldığım yerler var. Tabii ki bunlar WhatsApp üzerinden işliyor.
Evet.
Tabii sen WhatsApp'tan soruyorsun. Onun karşıdaki kişi görecek de cevaplayacak da orada bir bekliyorsun. Sonra WhatsApp'a bakan kişi asıl oradaki uzmana soruyor. Ondan cevap geliyor, sana geliyor. Böyle karışık bir yoran bir süreç oluyor.
Evet. Tam anlamıyla evet. Yani mevcut durumda bu problem nasıl çözülüyor? Küçük ve orta boy işletmeler günlük operasyon faaliyetlerini nasıl düzenliyorlar diye bakıyorsan, aynen senin söylediğin gibi.
Ajanda da tutuyor bir kısmı.
Sektöre gidip baktığımızda halen insanlar kağıt kalemle tutuyor. Teknolojiyi kullandığını düşünen işletmeler Google Takvim üzerine iş yapmaya çalışıyorlar. Müşteri bildirimleri için farklı farklı entegrasyonlar peşinde koşuyorlar. Müşteri datalarını Excel'de tutuyorlar. Performansı kağıt kalemde takip ediyorlar. Kampanya ve promosyon düzenlemek için farklı platformlar kullanmaya çalışıyorlar. Bizim burada sunmuş olduğumuz hizmet gayet basit aslında. Ben bütün bu günlük operasyon faaliyetleri tek bir dijital platform üzerinde çözebilirim. Bunu çözen bir yazılımdır Beeasist. Bunu çözen bir SaaS yazılımıdır. İnsanların zaman kazanmalarını sağlayabilirim. Daha da önemlisi işletmelerin işlerini büyütmek için çok önemli bir fırsat sunabilirim. Beeasist de bu fikirden doğdu. Az önce bahsetmiş olduğum problemleri, yani müşterilerin randevularının dijitale taşınması, müşteri kayıtlarının Hilmi bana ne zaman geldi, benden ne hizmet aldı, Hilmi ile alakalı hizmet geçmişi. Bunların tamamı dijital bir platform üzerine taşınmış durumda. Beeasist ile beraber. Aynı zamanda işletme Beeasist ekranları üzerinden ayrılmadan isterse faturasını kesebilir, isterse online tahsilatını yapabilir. Personel çalışanların performanslarını takip edebilir. Ve her şeyden önemlisi de arka planda küçük filtrelemelerle beraber de işini büyütmek ve geliştirmek üzere de kampanya ve promosyonlarını düzenleyebilir. Beeasist bütün bu faaliyetleri tek bir dijital platform üzerinden taşıyan, bulut tabanlı çalışan bir SaaS yazılımıdır. Yani seni internete bağlandığın her mecradan, iPad'den, web'den, mobilden işini 7/24 yürütebileceğin büyük bir faydadır. Şimdi buradaki rekabeti yurt içi ve yurt dışı olmak üzere ikiye ayırmak lazım. Ben hem yurt içindeki hem de yurt dışındaki bütün çözümlerin üyeliğini aldım. Kendim bunların birer kullanıcısı oldum. Halihazırda zaten yürütmekte olduğum işin içerisinde bunları uygulayabilir miyim gözüyle baktım. Yurt içi rekabete baktığımız zaman buradaki en büyük problemlerden bir yurt içi rekabet belirli başlı sektörlere odaklanmış durumda.
Bu sağlık merkezleri ve güzellik merkezlerinin özelinde gerçekleşiyor. Oysa KOSGEB'in ve TÜİK'in rakamlarına baktığımızda pazar inanılmaz derecede büyük. Yalnızca sağlık merkezlerinden ve güzellik merkezlerinden oluşmuyor. Arka planda eğitim ve kültür merkezlerini düşün. Bakım tamir istasyonlarını düşün. Kafeleri düşün. Spor ve fitness merkezlerini düşün. Sen de eminim bu tarz işletmelerin birer üyesisin ve onlardan da hizmet almaya çalışıyorsun. O yüzden Beeasist biz her şeyden önce kendi mavi okyanusunu oluşturmak üzere yola çıktı. Yani pazarın var olan rekabeti içerisinde kaybolmak üzere değil, çok daha büyük pazar içerisinde bu sektörleri anlamak ve bu sektörlere özel çözüm sunmak üzere yola çıktı. Şimdi bu bizim bir numaralı zaten değer önerimizi oluşturdu. Beeasist sektörlere özel çözüm sunacak. Bugün bir sağlık sektöründe çalışan bir işletmenin ihtiyacı olan bir yapı ile tamir ve bakım onarım sektöründe çalışan bir işletme ihtiyacı olan yapılar %60-70 nispetinde kesişiyor olsa da müşterisini yönetme tarafında çok önemli işini büyütme tarafına geldiğimizde sektörel ayrım ihtiyacı duyuyor. Biz bir defa bu problemi net bir şekilde çözebileceğimizi düşünüyoruz ve altyapımızı da buna uygun hazırladık. İkinci ve çok önemli konu da Beeasist bir randevu yönetim ve iş geliştirme yazılımıdır. Bizim hedefimiz küçük ve orta boy işletmelerin işlerini büyütmelerini sağlamaktır. İşin büyümesi de her şeyden önce müşteri kayıtlarının dijitalize edilmesi ve müşterilerine özel kampanya ve promosyonları planlayabilmesiyle beraber gelir. Beeasist bu altyapıya sahip.
Bugüne kadar ne tür zorluklar yaşamışsındır bu işi geliştirirken?
Hangi birinden bahsedeyim? <laughs> Bence işin en keyifli, en zor aşaması doğru ekibi kurma bölümünde ortaya çıktı. Perakende sektöründe vermiş olduğu tecrübelerden iki şey öğrendim. İş hayatımın ilk bölümlerinde CV'si inanılmaz derecede keyifli, çok önemli tecrübeleri olan muazzam okullardan mezun arkadaşlar işe almaya çalışıyordum. Ben Beeasist'le beraber şuna çok dikkat ettim. Bu tecrübe bana şunu kazandırdı. Beraber çalıştığım ekip arkadaşlarımla iki tane vasfın olmasını, karakteristik vasfın olmasını son derece önemsiyorum. Bunlardan biri pozitif olması, İkincisi de öğrenmeye olan açıklığı. Şu an en genç üyemiz bizim en az 10 yıllık tecrübesiyle beraber, bizimle beraber. Arkadaşlarım her biri çok önemli SaaS firmasında önemli pozisyonlarda çalışan tecrübeli insanlar. Attığımız her adımda biz müşterimizi, rekabeti ve kendimizi bir üçgenin parçası olarak gördükten sonra ilerliyoruz. Bence buradaki en önemli güçlük bu değerli, bu Şampiyonlar Ligi'ne layık insanları bir araya getirmek ve bu vizyona onların da paydaş olmasını sağlayabilmekti. Başardığımı düşünüyorum.
Tabii siz bir de yatırım sürecine girmeyi planlıyorsunuz.
Yatırım boyutu işin önemli kısımlarından biri. Yatırım benim gözümde aslında zamanı satın almak karşılığına geliyor doğrusunu istersen.
Bu aşamadan itibaren proje hazır, çalışıyor, ilk müşterilerini içeri aldı. Artık bizim çok hızlı bir şekilde yalnızca yurt içi pazarında değil, yurt dışı pazarında da büyüme vaktimiz geldi. Şimdi burada zamanı satın almakta önemli bir yatırımcı paydaşıyla beraber geliyor. Herhangi bir yatırımcı değil. Hem yurt içinde hem de yurt dışında network'üyle, vizyonuyla bizi de farklı bir lige taşıyacak bir yatırımcı ihtiyacımız var. Burada en çok önemsediğim konu Beeasist'in biz adının, marka adının düşünüldüğü günlerde Beeasist'i rastgele seçmedik. İlk gün daha şirket kurulurken yurt dışı pazarına gittiğimizde Be on time, be on schedule mottoları bizim pazarlama tarafında aklımızın bir köşesindeydi. Beeasist'i kurulduğu gün itibariyle ilk işimiz bizim 101. müşterimizi yurt dışına alacağımız inancıyla yola çıktık.
İşletmeler Beeasist'i nasıl kullanabiliyor?
Gayet kolay. Tek yapmaları gereken beeasist.com sayfasına girmek ve ücretsiz deneme süreçlerini başlatmak. İhtiyaçları olduğu takdirde satış ekibimiz arka planda onların her türlü sorularını cevaplamaya zaten hazır. İlgili sistem işletmenin ön sayfasında, hemen masasının üzerinde, sekreteryasında veya işletme sahibinin önünde derhal kullanılmaya hazır. Gayet kolay.
Videomuzu sonlandırmadan önce söylemek istediğin son bir şey var mı?
Bugün Türkiye'den bir teknoloji ihraç etmek mümkün. Ben bu Beeasist'le beraber de olsun istiyorum.